Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çözeceğimiz bir tane hatayı anlatacağım. Bu hata çoğu script'te veya paylaşılan bir sürü yazılımlarda fark etmişsinizdir. Hem şu an ben kendime bir tane buradan kayıt oluşturacağım. Ee, test user diye bir tane kayıt oluşturuyorum. Ee, yazarken hemen ben e, anlatacağım bu hata neyden oluşuyor. Ee, bu hatamız ee, şimdi mesela e, buradan kayıt olacaksınız. Datalar MySQL'e işlemiyor. Bunun çözümünü göstereyim. Şimdi bu ilk kaydı alabileceğim. Çünkü şu an bakın kayıt tablom bomboş. Bir kere kayıt alabilirim. Ben şu anda bu da zaten admin hesabı oluyor. Bakın ben bir kere kaydımı aldım. Ee, bakın restart çektiğimde I D'm sıfır olarak gelecek. Buraya gelmiştir buraya. Öyle tahmin ediyorum. Evet, sıfır olarak geldi. Kapatıyorum. Şimdi mesela ben buraya kayıt olacağım abi. O daha önceden varmış. Ben buraya yazıyorum ki test user iki test user iki nokta demo nokta com. Burada at koymam lazım da özür dilerim. At koyduk. Kullanıcı adımız test user iki. Telefon numarası dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir. Paramız bin dört yüz elli üç. bin dört yüz elli üç. Ben şart ve koşulları kabul ediyorum. Kayıt olduğunda bana hata verecek. Kayıt işlemi sırasında hata oluşur. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Peki bu hata neyden kaynaklanıyor? Bakın tablo yazamıyor. Çünkü I D yine sıfır olacak. Ve bunları dolduramıyor. Bunların e, bu e, tabloya yazamamaların hepsinin genel bir hatası vardır. Yaptığım adımları teker teker yaparsanız bu sorundan kurtulacaksınız. Sorun olan tabloya girin. Hangi tabloya veriler yazılıyorsa. Giriş yaptıktan sonra üst tarafta göz at, yapı, S Q L, S Q L, ara, ekle, dış aktar, iç aktar, işlemler, tetikleyiciler gibi butonları göreceksiniz. Bundan yapıyı seçmeniz gerekiyor. Yapıyı seçtikten sonra tümünü işaretleye diye tıkla radyo butonuna tıklayıp kalem değiştire tıklamanız gerekmekte. Bu işlemde tüm, tüm her şeyi görüyorsunuz o tablodaki. I D'lerin hepsini A'ya açık olması lazım. Ve yok olanların hepsini de boşa açmanız gerekmekte. Bakın boşları açıyorum. Boş yok, yokları açıyorum. Yok yazanları. Tanımlandığı gibi ellemiyorum çünkü onu user kendisi kabul ettiği için. Mesela bir yapması lazım. Client type'da şey kabul ediyorum muhabbeti. Bir yapmazsa şey olmuyor. Kayıt olamıyor gibisinden.
Şimdi e, mesela gösterelim size, daha deminki e, bir sıfır olan bir oldu otomatik olarak. Bu mesela tablo sayı kaymalarında da işinize çok yarayabilir. Şimdi tekrardan ben kayıt ol diyeceğim. E, hatanın çözüldüğünü sizler, sizler de göreceksiniz. Seç user iki, seç user iki et demo nokta com. Kullanıcı adı, telefon numaram. Şekilde enter'a bastım yanlışlıkla. dokuz sekiz altı beş dört üç iki bir. Parolamız bin dört yüz elli üç bin dört yüz elli üç. Kullanıcı adı ve kullanıcı şart noktasını kabul ediyorum ve tıkladıktan sonra kayıt oluyorum. Bu şekilde işlemler. Yani bundan başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Mesela örnek veriyorum. Ticket'ta da mı aynı sorun var? Orayı da aynı işlem yapın. Oraya da oraya da öyle öyle devam edin. Bu şekilde devam etmeniz lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mesela bakın bunda da aynı sorun vardı. Bunu düzeltmişim ben. Bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.